İşitme Engelli Çocuklar Eğitim ve Araştırma Vakfı ile Eskişehir Hentbol takımı Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'i ziyaret etti.
Merhaba, hoş geldin sen de.
Kadın hentbol bölgesel 2. Lige yükselme maçlarında aldıkları kupa sonrası Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'e gerçekleştirdikleri ziyarette kupa gururunu Başkan Yılmaz Büyükerşen'le paylaştı.
Bölümde okuyorsun.
Tıpa öğretim.
Çok.
İÇEV Başkanı Kerem Can Apaydın desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'e teşekkür etti. Kulüp Başkanı Sinan Öner, handbol takımına güvenin tam olduğunu ve 1. Lige çıkacaklarına inandığını belirtti.
Kulübü de var. Orada da oynuyor. Türkiye ikincisi oldu.
Misafirlerini Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda ağırlayan Başkan Büyükerşen ise ziyarette Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman yanınızdayız mesajı verdi. Ziyarette Yılmaz Büyükerşen'e takım forması hediye eden İÇEM hentbol takımı hatıra fotoğrafı da çektirdi.
Bizde bir ikimiz var. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz tekrardan. Çok sağ olun.
Harikasınız.